Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili LGS canavarları. O malum zamana geldik. En kritik zaman dediğimiz zaman dilimine gelmiş bulunmaktayız. Ara tatil hepinize hayırlı olsun. Öncelikle 17 günlük süreç başlamış bulunmakta. Umarım güzel güzel karneler alınmıştır. Takdirler, teşekkürler havalarda uçuşmuştur diye ümit ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kim ne almış, ne etmiş bir görelim bakalım. Peki bu videonun konusu ne hocam? Ne anlatacaksın bize? Çok süper bir şey anlatacağız. Çok önemli bir konuya geldik şu an. Nedir biliyor musun? Bu ara tatil, bu 17 günlük müthiş zaman dilimini nasıl değerlendireceğiz? Bunu konuşacağız. Tabii ki de matematik özelinde. Derdimiz ne bu videoda? 0'dan 20 nete. Bu 17 günlük süreçte nasıl çıkabiliriz? Neler yapmalıyız? Bunu anlatacağım. Nasıl mı 0'dan 20 nete çıkarız? Hadi gel, hadi gel anlatalım. Evet, şimdi sizlere plan programı hazırladık dedik. PDF halinde videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz zaten ama baktığınızda çok bir şey anlamayabilirsiniz. Bu videoda içeriğini anlatacağız. Hani derler ya kullanım kılavuzu, işte o planın kullanım kılavuzu tam olarak bu video oluyor. Şimdi detaylara bir girelim. Öncelikle şunu söyleyelim, bir 10 günlük plan hazırladım. Bunun haricindeki kalan zamanlarda biraz dinlenebilirsiniz ama kesinlikle full time yatıştan bahsetmiyorum. Onun dışında derdimiz matematiği şöyle özellikle de eksik nokta bırakmadan bir yere getirebilmek, tamam mı? Özellikle de bakın hani 20 net olmaz belki ama o bizim kritik sınırımız var matematik için 15 net. 15 netin üstüne atladıktan sonra kazanamayacağım bir okul yok Türkiye'de. Yani çok marka okullar haricinde istediğin fen lisesi, Anadolu Lisesi'ne kesinlikle girersin. Diğer dersler bir şekilde hallolabiliyor ama matematikte sıkıntı yaşıyoruz. İşte bu kritik zamanda bu işi biz halledeceğiz. Sıkıntı yok, tamam. Bu 10 günlük planda ne anlattın hocam? Şunları yapacağız bu 10 günlük planda. Şimdi öncelikle tabii ki de bir eksiğimiz kalmaması lazım. Yani eksik gedik bırakırsak, herhangi bir konu parçacığı bırakırsak o parçacık kar topu gibi büyür büyür 2 ay sonra yine karşımıza gelir veya oradan 2 soru 3 soru bile kaçırabiliriz. Yani o kadar tehlikeli konular var. O kadar tehlikeli önemli noktalar var. Bunları kaçırmamak için ne yapıyoruz? Baştan bir ders tekrarı yapacağız. Peki nasıl? Videolarla. Partikül Matematik kanalındasın. Melih Hocan sana sene başından beri, Eylül'den beri çok güzel dersler hazırladı, çekti. Tüm videolarda taktikli sorular çözdü, püf noktalarını anlattı. Bütün soru tiplerini de göstermeye çalıştı. Dolayısıyla senin için bir oynatma listesi hazırladım. 2022 matematik kampı şeklinde. Bütün videolar güncel, bütün videolar müfredatına uygun ve dediğim gibi detaylı tabii ki de. Dolayısıyla onları sana bir plan halinde sundum. Tam 18 tane video var ve bu 18 videoyu hangi gün hangisini izlemelisin 1, 2, 3, 4 sıraladım. Bunları lütfen önce bir tekrar et. Zaten videolar ortalama hani 15-25 dakika arasında, çok fazla zamanını almayacak ama bütün konuları da anlayacaksın. Hiç sıkıntı dert yapma. Dolayısıyla bir, önce o videolardan konu tekrarımızı yapacağız. Tamam. Birincisi bu. İkincisi ne yapacağız peki hocam? Soru çözmemiz lazım. Biz LGS'ye gireceğiz diyorsun ya. Harikasın. Doğru noktayı bulmuşsun. Dolayısıyla da bu soruları da görmemiz lazım. LGS'den önce çözmem gereken tüm soruları nerede bulabilirim? Tabii ki de Partikül Matematik kitabında bunları da hazırladık. Yine dediğim gibi Çözümleri de burada. Aslında bu soruların çözümlerini de izleyerek kendinizi müthiş bir şekilde geliştireceksiniz. Onu da söyleyeyim bak. Yani o soru çözümlerini öğrenmek de büyük bir marifettir. Büyük bir beceri geliştirir. Dolayısıyla oradan da faydalanacaksın. Hangi gün hangi testleri çözmen gerektiğini de yazdım. Fakat şu noktaya bir değinmek istiyorum. Şimdi her konuyu böldüm. Testleri böldüm. Mesela atıyorum işte bir gün kareköklü ifadeler. Bütün testleri çöz. Hayır. Bunu yaparsan gelişemeyiz. Ya eğitimde en önemli nokta tekrardır. Dolayısıyla senin tekrar yapman gerekiyor. Şimdi Melih Hocan da sana kalkıp bir günde bütün karekökü bitir derse olur mu? Olmaz. Ne yaptık? Karekökün mesela atıyorum işte 7-8 testim var. Baştan şöyle 1, 2, 3, 4. testleri çözdün, tamam. Diğer testleri diğer günlere serpiştirdim. Yani planı programı indirdiğinizde bana şunu demeyin. Hocam bu testler karışık verilmiş ya. Evet karışık. Çünkü senden aynı günde bütün konuları çalışmanı istemiyorum. Bu şekilde fullleyemeyiz. Ne yapacağız? Karışık çalışacağız. Çünkü LGS karışık. Yani sana LGS'de sadece hadi çarpanlar katlar soralım mı diyorlar. Hayır. Biraz oradan biraz oradan. Dolayısıyla bu çalışmayı da buna göre düzenledik. Hiç merak etmeyin. Bütün püf noktaları biz biliyoruz. Ona göre de tasarladık, ayarladık. Tamam. Dolayısıyla çalışmalarımızı, bu soru çözümlerimizi ara tekrarlı yapacağız. O şekilde çalıştığınız mı netlerimiz net bir şekilde yükselecek. Tamam mı? Orada hemfikiriz. Peki. Üçüncü madde. Şimdi ara tatildeyiz. Kritik zaman diyoruz. Hani hep daha önce de söyledik bunu. 17 günlük tatil müthiş bir zaman ya. Bizim için. Bir LGS canavarı için LGS'yi yutmanın tam zamanı. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Lütfen ama lütfen. Bu 17 günlük süreç boyunca bak hani ağzımızdan bazen kaçıyor tatil diyoruz ama LGS canavarına tatil olmaz. Dolayısıyla bu süreç boyunca ne yapacaksın? Sadece senden TMF istiyorum. Yani Türkçe, matematik, fen çalışıyorsun. Diğer derslere lütfen çok çalışma. Hatta hiç çalışma. Yani onları bir şekilde ikinci dönem toparlarız. Hiçbir eksiğiniz kalmaz. Hiç merak etmeyin. Ya LGS'yi ben size daha önce öğrencilerimin hani sonucunu izliyorum diye video çekmiştik ya. Orada da anlattım. Ya hani kazanamamış arkadaşımız %20-30'luk dilimlere girmiş ama bakıyorsun TMF haricindeki dersler neredeyse full. Çünkü o dersleri herkes bir şekilde yapabiliyor. En azından 1-2 fire vererek geçiştiriyorsun. Ya hiç çalışmasan bile. Dolayısıyla sen şimdi bu kritik güzelim zaman diliminde kalkıp o dersler için vakit harcarsan, hocam ben 500 soru çözdüm. Peki hangi dersten kaç soru çözdün diye sorduğumda sen bana hocam 100 tane din kültürü, 200 tane de İngilizce inkılap falan çözdüm dersen o işte ilerleyemeyiz. Sınav kazandıran 3 ders var TMF. Diğer dersler biraz fark yaratmak için var. Dolayısıyla TMF'yi bu 17 günde yapabileceğimiz en iyi yere getireceğiz. Özellikle de matematik. Şimdi hocam kaç saat çalışmalıyız diye soruyorsunuz. Kaç soru çözmeliyiz diye soruyorsun. Gel o noktaya bir değinelim. Şimdi tatiliz, malumunuz okul yok. Okul yoksa ne var? Evde ders çalışmak var. En verimli bir LGS canavarının böyle üstüne atlayacağı bir zaman dilimi. En verimli zamanlar okulun olmadığı zamanlar. Çünkü daha önce anlattık, okulda belli başlı zaman kayıplarımız oluyor.
En verimli eğitim kişinin, öğrencinin kendi kendine çalışmasıdır. Bunu bir kere yazın bir yere, unutmayın da. Her zaman bu böyledir. O zaman ne yapacağız? Bir gün 24 saat değil mi? Böl 3'e. 8 saat uyu, 8 saatte ders çalış, 8 saatte dinlen, eğlen, oyununu oyna. Tamam. Yani senden ne istiyor Melih Hocam? 8 saatini istiyor. Bir günde lütfen 8 saat o ders çalışılacak. Dersen ki hocam kursum var, dershanem var. O günler belki 5-6 saatlere inebilirsin. Minimum bak. Minimum sınırın o. Oraya kadar düşebilirsin o günler. Boş olduğun günler 7-8 saat çalışacaksın. Ha ben sana 10 günlük bir plan hazırladım. Onun dışında kalan 7 günün bir 4 gününde daha çalışsan daha iyi olur açıkçası. Orada da diğer eksiklerini kapatırsın. O 3-4 günü de oradan alalım. Sen de 3-4 gün dinlenirsin. Sadece hiçbir şey yapmadan boş geçirirsin. O sana zaten ikinci dönem için yeterince moral motivasyon <laughs> katacaktır. O kadarı yeterli. Onun dışında dediğim gibi günde 7-8 saati göreceğiz. Peki kaç soru çözelim hocam? Ben sana şunu net söyleyeyim. Hani TMF ağırlıklı çalışacağız dedik ya. Matematik ağırlıklı çalışacağız dedik. Matematik minimum 100-150 soru arası bakın. Kişiye göre değişeceğinden dolayı biraz esnek bıraktım. Ama 100-150 minimum 100 bir kere. 150 soruya kadar da çıkartmaya çalışın kendinizi. Tabii ki de yeni nesil ki Partikül Matematik kitabında da zaten pek çoğunu halletmiş olacaksınız bu soru sayısının. Orada da yeni nesil sorularla karşılaşacaksın. Peki bundan sonraki maddemize değinelim. Şimdi biz LGS'ye gireceğiz ya. Bu LGS kim hazırlıyor? Milli Eğitim. Peki Milli Eğitim sana her ay ne yapıyor? <laughs> Örnek soru dağıtıyor değil mi? İşte planımızın içerisinde bu da var. Özellikle de son güne ayırdım ben bu örnek soruları. Çünkü bir kendimizi geliştirelim, çalışalım, konu tekrarlarımızı yapalım, işte sorularımızı çözelim, Milli Eğitim sorularına bir hazırlanalım. Zaten yayınlanan soru sayısı az biliyorsun. Hani her ay 10 soru falan geliyor matematik özelinde. Dolayısıyla o gün o Milli Eğitim sorularını şöyle bir silip süpürelim, tamam. Onları da bir güzel halledersen gerçekten çok ciddi iyi bir yerlere geleceğiz, iyi noktalara geleceğiz. Oradaki soruları ama hemen çözmenizi istemiyorum. Çünkü ilk başta hemen binanın 10. katını yapmaya başlamayız. Bir temelden gireriz değil mi? Senden de bunu istiyorum. Bak video ne? 0'dan 20 nete. Dolayısıyla sıfırdan bir başlangıç yapman lazım. Öyle hemen en zorunu getirin bana şeklinde modlara girmeyelim. Tamam. Şöyle ufaktan yükseleceğiz. Örnek soruları da sonra çatır çutur çözeceksiniz. Bak göreceksin, yorumlarda da bana söyleyeceksin. Evet hocam haklıymışsınız diyeceksiniz. Çünkü yıllardır görüyoruz bunu yapanların kazandığını. Tamam. Bunu da sana söylemiş olalım. Meslek sırrımızı da bu şekilde açığa çıkartmış olduk. Peki başka ne gerekiyor hocam? Başka şu gerekiyor. Ara ara denemeler yapman lazım. Şimdi zaten Partikül Matematik kitabında ara ara denemeler var. Ama onun dışında da kendine lütfen genel olarak da denemeler alıp çözmeni istiyorum. Dediğim gibi matematik kısmında bu kitaptaki denemeleri çözebilirsin. Ama onu zaten o denemeleri plan içerisine zaten monte ettim. Hangi gün hangi deneme yapılması gerektiğini. Onun dışında ama senin genel diğer dersler için de deneme çözmen lazım. Ve tabii ki de gerçek sınav atmosferine girerek. Yani mümkün olduğu kadarıyla o atmosfer Kendini alıştır, adapte ederek hani ben şu an sınavdayım demeye çalışarak birazcık kendinizi ona göre ayarlayın. O ciddiyette istiyorum. Yani hadi ben denemeye başlıyorum anne. Kapat kapıyı. Bugün işte deneme çözeceğim. Kaç tane? Bir tane. Öyle şey olur mu ya? Deneme dediğinin bir süresi var değil mi? 80 dakika, 75 dakika. O şekilde, o kadar. Fazladan zaman istemiyoruz, tamam. Zamanıyla ve süreli çalışmak çok önemli. Peki. Benim anlatacaklarım bu video için bu kadar. Genel konuşmalarımız devam edecek. Bu videonun özeli matematikti. 0'dan 20 nete çıkmak istiyoruz. Olacak. Ben size güveniyorum. Bakın daha önce de söylediğim gibi en azından bizim matematik için kritik eşiğimiz 15 nettir. 15 netin üstüne zıpladığın anda gerçekten kazanamayacağım bir okul yok ya. Marka okulları dışarıda bıraktım. Ama bir fen lisesi, Anadolu Lisesi için minimum 15 neti geç. Öyle rahat tercih yapıyorsun ki aklın durur. Yani şu oluyor mu hocam? Oluyor. Hocam şu okul oluyor mu? O da oluyor. Şunu yazsak hocam o olmaz. Yo o da oluyor gibi cevaplarla karşılaşacaksın. Dolayısıyla ben de sizden bu duyguyu yaşamanızı istiyorum, tamam mı? Diğer dersler dediğim gibi hallolur. İkinci dönem bir şekilde halledersin. Sen bu kritik zamanı zor derslere ayıracaksın. Başardığında sana daha fazla puan getirecek dersler. TMF biliyorsun katsayısı yani patlatmışlar. Yani LGS amca diyor ki bana TMF yap, gerisinden 3-5 yap yeter modunda. Dolayısıyla sen de o modda çalışacaksın. Biliyorsunuz LGS kazanmak ders çalışmak değil, sadece stratejik yönetim gerektirir. Doğru stratejik yönetim de budur. Tamam. Kalkıp sen bana TMF dışında hocam her gün 500 soru çözdüm diyebilirsin. Ama LGS günü seni o kadar mutlu etmez bu çözdüğün 500 sorular, tamam. Peki benim anlatacaklarım bu kadar ve şimdi sizden videonun altında sözlerinizi bekliyorum. Gerçekten hocam asılacağım. Ben bu tatilde bu matematiğin içinden geçeceğim diyenler söz veriyorum şeklinde yorumlarda kendini belli etsinler. Kimler söz vermiş ben de bir yoklamamı yapayım. Tatil bittikten sonra çünkü yine soracağım. Bu tatili verimli geçirdik mi dediğimde evet hocam söz verdiğimiz gibi diyeceksiniz. Tamam. Çünkü bizim hayallerimiz orada duruyor ve ona nasıl gidilmesi gerektiğinin yol haritası bu. Niye yapmıyoruz ki? Ya şimdi birazcık zorlanacağız, biraz fedakarlık yapacağız, biraz belki eğlencemizden kısacağız. Herkes tatilini dolu dolu yaparken biz tatil demeyeceğiz. Bu süreç diyeceğiz. 17 günlük çalışma süreci diyeceğiz buna. Ama bu fedakarlıkların hepsini Eylül ayında o okula ilk adım attığımızda tabelada göreceğiz. Orada çünkü hayalimize erişeceğiz. Ondan sonraki 4 yılımız, 5 yılımız düşünsene ya. İstediğin okuldasın, istediğin arkadaş ortamı, öğretmen ortamı, keyifli, eğlenceli vakitler geçireceğin o okula, o hayaline ulaşmak muazzam güzel bir duygu. Hepinizin bu duyguya erişmesini, bunu yaşamasını istiyorum açıkçası. Dolayısıyla tüm uğraşımız, tüm çabamız da bunun için.
Dediğim gibi yol haritasını anlattık. Uygulamak size kalıyor tabii ki ama hepinize de güvendiğimi yeniden söylüyorum. Siz yapabilirsiniz. Bunun için lütfen birazcık daha kendimizi zorlayalım. Bu işi büyük ölçüde bitirelim. Bakın hazır konularımız da azken matematiği fullemek çünkü buradan başlar. En kritik konuları birinci dönem gördünüz. Size yığdık, attık üstünüze, matematik için söylüyorum. En kritik konular bitti gitti. Yani dolayısıyla onları şöyle bir yalayıp yutun. İkinci dönem var ya, içinden geçeceksiniz. Çok basit geçecek senin için ikinci dönem. Dolayısıyla sağlamlaştıralım kendimizi. Şöyle bir atalım. Şöyle ilerlere doğru atalım kendimizi. 3-5 netteki arkadaşların bu ara tatilden sonra 15 net yapabildiğini bu gözler gördü. Senin niye olmasın ki? Hadi olsun. Başaralım bu işi. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.